Duydum ki beni daha yakından tanımaya çalışıyormuşsun. Bence de artık ilişkimizi başka bir boyuta taşımanın zamanı geldi. Sana kalbim kadar temiz bu kağıda benimle ilgili bilmem.
Herkese selamlar. Emir Team kanalına hoş geldiniz. Üç Kız Kardeş dizisinin üçüncü sezon çekimleri geçtiğimiz günlerde başladı. üçüncü sezon ilk bölümü bir aksilik olmazsa Eylül ayının üçüncü haftasında başlayacak dizimiz. Ve üçüncü sezonda kadroya iki yeni karakter dahil oluyor. iki yeni oyuncu arkadaşlar. O oyuncuları da bu videoda öğreneceksiniz. üçüncü sezona dair yeni bilgiler ve daha fazlası detaylı bir şekilde bu analiz videomuzda. Haydi gelin şimdi sizlere detayları, bilgileri aktarmaya geçelim. Üç Kız Kardeş dizisinde Serdar'ın eşini oynayacak oyuncu belli oldu. Evet arkadaşlar, Serdar evleniyor ama bambaşka birisiyle. Diziye katılacak yeni oyuncu, ekranda gördüğünüz oyuncu Serdar'ın yeni sezonda eşi olacak arkadaşlar. Oyuncunun adı Zuhal Acar. Zuhal Acar resmen üçüncü sezonda Serdar'ın eşi rolüyle karşımıza çıkacak. Bir diğer oyuncumuz ise ekranda görüyorsunuz Merve Şen. Merve Şen üç kız kardeşin ekibine dahil oldu. Şen dizide Cevriye rolünü oynayacak ve Fatih'in eşi olarak seyirci karşısına çıkacak. Fatih'in eşini de Merve Şen oynayacak. Dizideki adı Cevriye arkadaşlar. Evet, dizinin üçüncü sezonuna bu iki oyuncu dahil oluyor anlayacağınız. Üç Kız Kardeş dizimizde üçüncü sezon son sezon mu? Gelen duyumlar yönünde dizinin hikayesi bitiyor. üçüncü sezon son sezon olması bekleniliyor. Ama reytingler aşırı derecede iyi olursa dördüncü sezon kararı alınma ihtimali var tabii ki de. Sizce üçüncü sezon son sezon mu olmalı yoksa dördüncü sezonda olsun mu? Yorumlarda fikirlerinizi şimdiden belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Kitapta biliyorsunuz ki Kartal ve Türkan evleniyordu. Peki dizide böyle bir şeyin olma ihtimali üçüncü sezonda var mı? Arkadaşlar çoğu şey zaten kitaba göre gitmiyor. Yani Kartal ve Türkan evlenmez diye düşünüyorum. Yeni sezona dair tüm bilgiler için lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Haberdar olursunuz.